Hicretin ikinci yılında Ramazan ayının ortalarında e, bayram, yani bizim Ramazan ve Kurban bayram, bayram bayramlarımız e, Ramazan'ın ortasında bize e, intikal ediyor. Yani Efendimiz e, bu süreçten sonra tabi yağmur dualarını vesaire bunların hepsini burada yapıyor. Tabi bununla ilgili Efendimizin bir iki kaç tane mucizesi var arkadaşlar. Bu mucizelerden birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bir bulut Efendimiz'i hep buradan takip eder. Efendimiz mescide geldiğinde tekrar buraya gelir. Yani o bulut ta ki e, Halime annemize Peygamber Efendimizin verilmesinden itibaren orada da bir kıssası var. Çünkü çok e, bir iki kat olayı var. Ben bir tanesini anlatacağım size. E, amcası Hazreti Abbas, yani Hazreti Ali Efendimizin babası, e, tabi ticaretle uğraşıyor. Şam'a ticarete giderken Efendimiz diyor ki ben de götürün. Evladım diyor, Efendimiz sekiz yaşlarında. E, burada diyor sen bu yolu çekemezsin. Sen diyor burada kal. Israrcı davranıyor. Ve nitekim Şam'a beraber ticaretle amcasıyla beraber kervanla gidiyorlar. Tabi tam Şam'a girerken orada Rahip Bahire diye isminde, Rahip Bahire'yi duymuşsunuzdur. Ee, kilisenin penceresinden bakarken Efendimizin üzerinde bir bulut görüyor. Yani bir bulut, e, buluta şahit oluyor. Hemen Efendimiz Abbas'ı yanına çağırıyor, diyor ki e, bu akşam diyor bütün misafirlerine ben yemek ikram edeceğim. Çünkü olay fark ediyor. Sonrasında e, tabi Efendimiz'e amcası diyor ki sen kafilenin yanında kal. Yani develerin yanında kal. Biz yemeğe gideceğiz. Tabi ölçüp biçiyor, bakıyor ki e, kendi standartlarında birisi yok yemekte. Diyor ki bak sizin diyor buraya diyor gelmeyen biriniz var mı? O da diyor ki dışarıda bir evladım var benim diyor. Onu da çağırın diyor. Ve nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelince e, ona bir iki kaç soru, soru soruyor. Tabi e, peygamberlikle alakalı ama anlıyor peygamber olacağını. Çünkü o da e, Hristiyan dinine mensup birisi, bir peygamberin geleceğini biliyor. Sonrasında Hazreti Abbas'a diyor ki bu çocuğu derhal buradan götür. Yoksa Yahudiler bu çocuğun peygamber olduğunu öğrenirse bu çocuğu burada öldürürler. Oradan Abbas, Abbas amcası Efendimiz'i buraya getiriyor. Yani bu bulutla ilgili birçok hikayesi var Peygamber Efendimiz. Tabi bu mescit, bir dakika, bu mescit e, Abdülmelik döneminde inşa ediliyor. Sonra e, özellikle Abdülmecid, Abdülhamit Han dönemlerinde de Osmanlı mimarisi tarzında yeniden inşa ediliyor. E, ve o bayram namazı e, geleneği, Efendimiz'den sonraki bayram namazı geleneği e, dört halife döneminde de devam ediyor. O yüzden onlar da diyorlar ki Efendimiz burada bayram namazları kıldırıyordu. Biz onun kıldırdığı yerde kıldırmayalım da hemen mescidin karşısında, bak şurada minaresi görünüyor. Hazreti Ebu Bekir e, orada yapıyor. Aynı Efendimizin geleneğini. Sonra Hazreti Ali Efendimiz bak şurada gördüğünüz beyaz kubbeli camide yapıyor.
Çok küçük bir ihtimal de sonu bir dakika sürer.
Ve hemen e, bu caminin yan tarafında Hazreti Ömer Mescidi var. E, bu musalla mescitleri olarak ifade ediliyor. E, Efendimizin bayram namazlarında, bayram namazlarından sonra e, kurban kestiği, yani iki tane kurban kestiği, bunların bir tanesini e, ümmetine bağışladığı, bir tanesi de kendisine ve ehline bağışladığı, ehline kestiği ifade edilir. E, bu Gamame Mescidi'nin e, hatırası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir mescitlere hemen hızlı bir şekilde dolanacağız. Sonra da e, yine Osmanlı mimarisi olan e, Amberiye Mescidimiz var. Orada da yine Amberiye Mescidi ile ilgili sizlere şöyle küçük bir e, sunum yapacağız. Sonra tekrar e, otellerimize geleceğiz. Çünkü e, bir kilometreye yakın bir süreç yürüme mesafemiz var. Şimdi beraber bu mescidi gezelim. Oradan şöyle bakalım. Zamanınız müsait olduğunda hemen şu kapıdan çıktığınızda Hazreti Ali Mescidini görebiliyorsunuz. Ebu Bekir Mescidini görebiliyorsunuz. Bu alanları kendinize bir tur daha yapın isterseniz. Tamam mı? Evet, beraber geçelim.